Şu anda da Ekoprint markasının standındayız. Yine Türkiye'mizden bir firmamız ve firma yetkilisi, firma sahibi Sinan Dağlı yanımızda. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler. Çok kısaca ürün gamınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii, biz yumurta kodlama sistemleri üzerine faaliyet gösteriyoruz. Yumurta kodlama makinelerimiz var. Yine yumurta taşıyıcı lifterlarımız var. Yumurtaları 10'lu, 12'li, 15'li kartonlara aktarabilecek aparatlarımız var. Yine yumurtacılık sektörü için paket üzeri kodlama makinelerimiz var. Bunların üretimlerini gerçekleştiriyoruz. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında.
Kaç ülkede satış yapıyorsunuz?
Ya vallahi şu anda biz bu Viv fuarlarının hepsine katılıyoruz. İşte Tayland, Abu Dhabi, işte Hollanda, Türkiye'dekine de tabii katılıyoruz. Şu anda 13-14 ülkeye biz ihracatımız var şu anda.
Son olarak da fuar nasıl geçiyor? Beklentilerinizi karşılıyor mu şimdilik?
Valla pandemiden dolayı biraz endişeliydik açıkçası ama gayet güzel geçiyor. Dün çok yoğunduk, bugün de fena değil. İnşallah geri dönüşleri de alacağız diye umut ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.